AlaattinÇakıcı yazısında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile polemiğe girerek Soylu'yu düelloya davet Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ eleştirdi. AlaattinÇakıcı kendi Twitter hesabından kamuoyuna saygılarımla arz ederim diyerek başladığı yazı ise şöyle. Ülkemizin kuzeyinde dünya ateş çemberinden geçerken, güneyimizde de hala PKK ve terörist dinci örgütlerin tehlikesi devam etmektedir. Batı ve okyanus ötesi, batılı sivil toplum örgütleri ve Soros Rusya'yı Ukrayna bataklığına soktu. Ukraynalılar milli mücadele vermektedir. Dünya şu an bir kaosun içerisindedir. Akıllı bilim adamları, siyasetçiler ve milletvekilleri bu kaosta devletin ve milletin yanında yer alması gerekirken gelecek seçimler için Soros'un, okyanus ötesinin ve Avrupa Birliği'nin borazanını çalmaktadırlar.